Ya çalsanıza, kız almaya geldik. Senin burada ne işin var oğlum? Sen kız tarafı değil misin?
Ne alakası var ya? Ben iki tarafım. Hem kız tarafıyım hem erkek tarafıyım.
Yerine.
Ya hayır ya.
Dostum yerine, haydi yerine geç, haydi.
Anne gel.
Oy.
Nurettin sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım? Ben bugün kızımı evlendiriyorum. Sen bana sakin ol diyorsun. Mümkün mü bu?
Tamam işte. En çok istediğin şey oluyor.
Olsun. Bu benim kızımın yuvadan uçup gittiği gerçeğini değiştirmez.
Canım benim.
Of, sorma ya. Çok zor, çok.
Sakin.
Geliyor, geliyor.
Geliyor mu? Geliyor mu ha? Of.
Alizeciğim, o kadar güzel olmuşsun ki.
Teşekkür ederim.
Halacığım, sen bizim en kıymetlimizsin. Seni aslında hiç göndermek istemiyorum ama biliyorum ki gittiğin yerde çok mutlu olacaksın. Benim de tek isteğim senin mutlu olman zaten.
Hala ya.
Hadi tamam tamam. Şişt, makyajlarımız açık hadi. Hadi.
Ya bay. Ya.
Sabret, sabret. Çıkar şimdi.
Ama geç kalmadılar mı abla?
Ablacığım böyle. Düğün bu. Yıldırım nikahına benzemez. Paşa paşa sabredeceksin.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.